I just wanna be happier.
Merhaba iyikilerim, kanalınıza hoş geldiniz. Bugün Jungkook'un ortalığı karıştırmasını saymazsak sessizdik. Ta ki Taehyung gün biterken Weverse'e gelene kadar. Senden yıldım artık oğlum. Niye gece gece Weverse'e gelip bizi krize sokuyorsun? Saat Kore'de gecenin ikisi. Bir bildirim geldi. Baktım Taehyung. Biri uyuyor musun diye sordu. Bu da hayır demiş. Dedim eyvah yandık. Weverse'de bu diziyi izliyormuş. Dizi bayağı popüler ve konusu ilgimi çekti ancak izler miyim bilmem. Dinlenmeye bile fırsat bulamıyorum artık. Neyse, Taehyung susmak nedir bilmez bilirsiniz. Hele geceyi burnumuzdan getirmeden, uykularımızı kaçırmadan asla gitmez. Biri hala golf oynuyor musun dedi. Bu da 3 haftadır dinleniyorum diye cevap verdi. Ardından Twitter'dan yeni başlayan golfçu videosu attı.
오, 잘 썼다.
Biz bu çocuğu neden yiyemiyoruz ya? Vallahi ağlamak istiyorum. Saçlarına bakın, ellerim uyuşuyor, okşamak istiyorum o saçları. Kendi saçımı da yolmak istiyorum. Niye mi? Kadim bir arkadaş sormuş. Mixtape ne zaman geliyor diye. Bu bizim ayıcık da bu sene içinde yayınlayacağım dedi. Kendi dedi, öyle yazmış. Bakın işte kanıtı. Ben deli değilim. Rüyada da değilim. Kendi dedi, siz de görüyorsunuz değil mi? Biri de mixtape için kendine fazla yüklenme. Sevgini çokça ekle yazmış. Ona da dört gözle bekleyebilirsiniz diye cevap vermiş. Ne dört gözü? Bu heyecanla fazladan göz çıkartırım ben yavrum. Ama sevincim kursağımda kaldı. Şu bizimle daha önce paylaştığı şarkılar vardı ya. Onlar mixtape'te olmayacak zaten demişti daha önce ama sildiğini söylememişti. O güzel şarkıları internette bizimle paylaştıktan sonra siliyormuş, biliyor musunuz? Diyor ki kusura bakmayın, onları hatırlamıyorum bile. Tüh, yazıklar olsun. Benim içimde bu şarkılar için hep bir umut vardı. Ama onu da öldürdü bu çocuk bugün sağ olsun. Hoşça kal Travel With Me. Seni o kısacık halinle bile hep seveceğim.
In the air, I wanna show you a happiness and show you all my colors to you. Just tell me you love me, then I'll give you everything. That will be the best part of me. Uh-huh.
Namjoon doğru söylüyor. Taehyung ve Jungkook farklı bedenlerde yaşayan aynı kişiler. İkisi de güzel şarkıları ucundan bize gösterip siliyorlar ve hevesimizi kursağımızda bırakıyorlar. Hainler. Hadi Instagram hikaye ve gönderilerini silmene bir şekilde göz yumabiliyoruz. Ama şarkı silmek nedir ya? Hiç mi vicdanınız yok arkadaş? Merak etmeyin ama canlarım. O şarkıları ben atarım size. Kısacık da olsa dinleriz. Hani bir şarkı vardı ya, gülümsemeni görüyorum gülümsüyorum ben de, ağlamanı görüyorum ağlıyorum ben de. Sen olmadığından kaybettim tek ışığımı, 9 fit aşağıda bir başımayım diye.
Ha, onun ekran görüntüsünü atmış biri. Ona demiş ki bu daha güncel olduğu için çöp kutusuna mı baksam? Keşke boşaltmasaydım. Nefret ediyorum baş parmağımdan. Sus sus, daha fazla konuşma. Kalbim paramparça zaten. Bir de utanmadan yazıyor. Hadi millet gözlerinizi kapatın uyuyun güle güle diye. Ulan uyku mu uyunur bu moralle? Önce golf videosu at mest et. Sonra mixtape haberiyle heyecana sürükle. Sonra o dinlediğimiz devamı için can attığımız bütün şarkıları öylece sildiğini söyle. Şaka gibi gerçekten. Hayır hayır, kötü bir kabus bu. Bir saat içinde hiç yorulmadığım kadar yoruldum. Weverse'de Joyontan olan kullanıcı adını da değiştirdi. Kim Taehyung yaptı. Jungkook Instagram'da, bu da Weverse'de resmiyete girdi bugün, hayırlar olsun. O değil de ben o şarkıların silindiğini nasıl sindireceğim bilmiyorum. Jimin'in de devamını beklediğim bir şarkısı vardı. Acaba o da mı bunlar gibi sildi onu? Makneline bana acı çektirmekten hiç geri durmuyor. Şimdi sevinç ve hüzün bende birbirine girdi. Bol miktarda sinir var üzerimde. Bizi duygu karmaşası içerisine soktu, uyumaya gitti. Neden hep böyle yapıyor bu çocuk? Siz neler düşünüyorsunuz tüm bu olanlar hakkında? Haydi yorumlarda buluşalım. Sizi morluyorum.